Herkese günaydın. Videoma hoş geldiniz. Kahvaltı hazırlıkları yapıyorum. Hızlı hızlı. Nedense niye hızlı onu da bilmiyorum. Yumurta kırdım. Çok bir şey hazırlamayacağım. Şurada da şöyle bir çörek hazırladım. Ekmek tarzında böyle taze soğan oluyor içinde ya da pırasa oluyor. Bu taze soğan var bunun içinde. Azıcık daha pişmesini bekliyorum. Ben de o sırada domateslerimi, biberlerimi falan doğrarım. Ve güzel bir kahvaltıyla günümüze başlarız. Çayım da demlendi orada. Oğlumla ikimize de greyfurt suyu sıktım. Ay bayılıyorum bu lezzete. Oğlumla benden başka da seven yok maalesef. Bir ikimiz seviyoruz ve ikimize sıktım. <laughs> Bir greyfurt onda, bir greyfurt bunda var. Birazcık da sıkacağın içinde kaldı. Ay ağzım sulandı. Ben bunu hemen içerim şimdi. Kahvaltımızı yaptık ve hemen dışarıya çıktık. Yine işlerimiz var. İşlerimizi halletmek için vakit çıkışamı buluyoruz. Hiç belli olmuyor. İşleri halledince bir de Karşıyaka çarşıya yakınız. Bir de çarşıya geçeriz. Oradan da bakarız, bir alınacaklarımız varsa onları da alırız. Oradan artık evimize geçeriz. Hava yine çok güzel ama hafif bir rüzgar var. Şöyle gidelim bakalım. Eve gelebildik.
Saat 3.30'a yaklaşıyor. Gözlüğüm de burada kalmış. Neyse şuraya koyayım. Kahve çektirdim. Evin içine hemen bir mis gibi kahve kokusu yayıldı. Onu boşaltacağım. Şöyle biraz da kahvenin yanına çeşitli lokumlardan aldım. Biraz da soslu leblebi aldım. Şunu aldık. Ne bunun adı? Silikon. <laughs> Su sızdıran banyodaki birkaç yer vardı ve silikonun değişmesi gereken yerler vardı. Onlar için silikon aldık. Öyle işte aldıklarımız. Ufak tefek işlerimizi de hallettik. Ve daha bitmedi işlerimiz tabii ki. Ay nasıl güzel kokuyor. Şimdi Nescafe içeceğim. Nescafe içerken biraz dinleneceğim. Ondan sonra mutfağı temizlemem lazım. Ben kahvaltı yaptıktan sonra hemen çıkmıştık. O yüzden de hiçbir şey yapmadım. Şuna da lokumlarımı koyayım. Mutfağım biraz dağınık. Bir de bu dolap kapaklarını silmem lazım. Bugün biraz mutfakla uğraşacağım. Zaten biraz yapabilirim. Saat dediğim gibi 3'ü geçti. Akşam yemeğim de yok. Bu da kalsın şimdilik böyle diyeceğim de. İçim rahat etmez benim. Nereye koydum ben onun kutusunu acaba? Heh, burada. Şimdi kahvem soğumadan kahvemi içeyim. Ve arkasından şuraları şöyle üstümü başımı da değiştireyim, bir toparlayayım. Evet, kahvemi içtim. Çok fazla dinlenmeye fırsatım yok. Hakikaten nasıl bir yoğun haftadayım. <laughs> Kahvaltı bulaşıklarıyla kahve fincanları eklenince şöyle bir hal oldu. Hemen onları bulaşık makinesine atacağım. Ondan sonra üst dolapları kapaklarını, alt dolapların kapaklarını, perdeyi çıkardım, makineye attım. Camını silerim. Masanın altını çekerim, bir halıları kaldırıp yerini silerim. Zaten akşam olur. Akşam olur derken zaten akşamüstü şu anda da. Anca o kadarına gücüm yeter. Ufak tefek şuraları toparlarım. Diğer çekmecelerimin içleri zaten toplu. Zaten sık sık da dolap işlerini sildiğim için sadece kapaklarla yetineceğim. Bahar temizliğinde büyük bir temizlik beni bekliyor. O birazcık daha bekleyebilir. Yani ne olur, önümüzdeki ayın sonlarında artık bir büyük temizlik yaparız. Şu anda sadece böyle bir üst temizlik yapıp çıkacağım burada.
Vallahi hemen başlayayım ben. Niye bekleyeyim ki? Bir an önce bitsin işim. Halısını yıkamam. Halılarımı yeni yıkamıştım daha önceki hafta. O da biraz bekleyebilir. Sadece halılarımı bir balkona çıkartırım, yerlerini silerim, o kadar. Hemen başlayalım.
Saat 6:30 ve mutfakta anca işim bitti. Güya hani böyle derinlemesine değildi. Perdemi de düzelteyim. Yıkandı. Mis gibi kokuyor. Masa örtüm yıkandı, ütülendi. Sandalyelerim silindi. Dolap kapaklarım da parlıyor artık. El izi yok en azından. Çok çabuk bu parlak dolap kapakları çok çabuk el izi bırakıyor. Yerleri sildim, halısını serdim. Bulaşık makinesini dış yüzeyine bayağı bir uğraştım, sildim. İçinde bulaşıklarım var. Muhtemelen gece artık çalıştırırım. Evet, mis gibi bir mutfak oldu. Çok da güzel kokuyor. Çaydanlığımı da hemen hazır ettim. Ocağın üzerine koydum. Bu arada akşam yemeğimizi de yedik. Onları da toparladım. Sadece ocağımın altına yakacağım. Çayım demlenecek. Ay ama çok yoruldum. Zaten çok yol yürümüştüm dışarıdaki işlerden. Biraz çöpüm var atılacak. Birazını balkona, birazı da çöpün içinde duruyor hala. Onları atmadım. Yani çöp atmaya daha dışarıya çıkamadım yani anlayacağınız. Ay şükür bu kadarını hallettim. Yarın inşallah yatak odası böyle salon parça parça yaparım. Yarın hastane randevum var. Göz doktoruna gideceğim. Bir onun için çıkarım. Öyle evimin işini bitiririm. En son size mutfağımı gösterdikten sonra ben yine dışarı çıktım.
Bir yere uğramam gerekiyordu. Ona uğradım. Ay inanın kımıldayacak halim kalmadı. Çok yoruldum. Çayımı içip bir duş alıp dinlenmek istiyorum. Videom da düzenlenecek daha. Epey işim var. Çayımı aldım. Şöyle leblebimi de aldım. Ne yapıyorum? Müsaadenizi istiyorum ve videomu sonlandırıyorum. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.